Koydum. Bunlar?
Eren niye o taşları kaldırıyorsun?
Çünkü bura kötü insanlar bilmedi ya. Sen bilemedin.
<laughs> Oraya yanlışlıkla mı koymuşlar sence?
Evet.
E sen doğru yerine mi koyuyorsun şu anda? Eren sen onları doğru yerine mi yerleştiriyorsun?
Evet. Ama
Minicik. Minicik taş.
Anne.
O da minicik.
Ama tatlılar. Anne tatlılar.
<laughs>
Tatlılar. Çok tatlılar.
Taşlar mı?
Biz güçlü bir. Değil mi? Biz güçlüyüz.
Çok güçlüsün.
Anne bu da yenecek.
Minicik.
Anne.
Emir sen minik taşları al oğlum. Ustalar hadi eve.
Hayır.